Siz zannediyorsunuz ki bu hafta bitti. Siz belki düşünüyorsunuz ki ya en kötü arka bıraktık. Siz zannediyorsunuz ki bundan sonra başka hiçbir şey olamayacak. Ama çok yanlış düşünüyorsunuz çünkü bugün size bugün size böyle bir görev bekliyor ki.
O gün geldi mi ya? Haydi eğlenceli.
Yani siz birbirinize yaparsınız da biz sizi unutur muyuz?
<laughs> Böyle bir görev. Ben bu arada haberin olsun. Biz bunlar da daha önce planladığı olan şeyler yani. Biz zaten aramızda dedik yani nasıl bu, bu yemek nasıl bu hafta denk olabildi ki? Yani daha zor da zordu yani. Yani gerçekten
Ya söyleyeyim Engin, enginar ayıklayacaklarını bilsinler artık ya.
bence daha zor bu arada şefim yani.
Ya şefim hayır ya.
Yani keşke keşke enginar olsa, keşke bamyadan tatlı olsa, keşke de yani ya çok zor.
Keşke enginar ayıklama olsa.
Ya üzülüyorum biraz çünkü no no şefim zor
Belki de bazılarına kolaydır.
Ne?
zor zor.
Krem brûlée ya da krem karamel.
Krem karamel.
Ah be, o masum görünüşlü böyle dünya tatlısı gibi duran yemek burada ne cengaverlerin canını yaktı. Kaç kişiyi burada diz üstüne çökertti.
Millet var ya. Tabii ki de.
Abi ben de onu merak ediyorum ya.
Kaç kişiyi ağlattı.
Haftalarda
Evet ya.
Değil mi?
uyamayan vardı. U- uyamayan vardı.
Harbiden ya.
Ay yarın tatlı gelse.
Yok ben.
Vallahi yarın tatlı gelsin ben çıkayım.
Yılda dört yüz beş yüz yemeği veriyoruz ve elemelerde, elemeler haricinde gruplara başladığımızda kaldıktan sonra aynı yemeği ikinci kez vermiyoruz. Bu yemekte öyle bir başarısızlık oldu ki bir kere daha verdik.
Kazandibi.
Aynı sezon içinde bir kere daha verdik.
Tulumba.
Tulumba o zaman.
Tulumba.
Hayır. Yok değildir.
Yine olmadı. Yine olmadı. Üçüncüyü verelim mi dedik.
Bir sezon, sadece bir sezon bir grup yapabildi onu.
Geçen sene çok iyiydi. Bence en komiği de oydu zaten.
Kazandibi mi?
Geçen sezon normal sezonda, ondan önceki sene o felaketin olduğu sezon, bir de All Star sezonuydu
Kazandibi mi?
All Star sezonuydu, evet.
şefim. All Star'ları yıktı bu. Burada kaç tane birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü dizlerinin üzerine çökertti.
Potaya attı.
Ağlayan vardır, ağlayan. Çocuk gibi, bebek gibi yani.
Evet arkadaşlar, MasterChef'in korkulu rüyası. MasterChef'te hiçbir yarışmacının karşılaşmayayım, benim karşıma çıkmasın dediği bir ürün. Arkadaşlar bugün sizden istediğimiz ürün
Söyle söyle.
krem karamel.
Krem karamel geliyor.